Evet, bugün kahvaltı günü. Hatice Hanım Allah neler yapıyor.
Çok sevdiğimiz misafirlerimiz var. Aslında misafir değil.
Bugün Suniş'in doğum günü.
Evet.
Aa, merhaba. Nereye geldik? Aman Allah'ım neler var neler.
Egemenler de geldi.
Süper muhlama bile var. Daha ne olsun?
Şimdi peynirini koyacağız. Böyle uzayacak. Ama şu anda henüz daha peynir
Tamam.
Ne o? Muhlama mı?
Muhlama.
Aa. Anne bugün kalori olarak serbestiz.
Uzamaya başladı peynirler.
Onu da tatlı
Muhlamanın son haline geliyoruz.
Çok güzel görünüyor. Bakayım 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 burada kimler varmış. Aa, Beste'yle eltiler.
Evet.
<laughs> Evet, çok güzel bir kahvaltı sofrasındayız.
Aa, meyve suları.
Merhaba. Hep beraber geldik. Ümit Bey, merhaba, Ve harika sofra.
Meyve suyu isteyenler, değil mi?
Kahvaltıya başlıyoruz.
Long before it begins, make me thrill as
İyi ki doğdun Suni.
Swim now.
Evet, dilek tuttun mu?